Kamuoyunda ciddi rahatsızlık uyandıran Melek İpek dosyası ile alakalı e, savcılığımızla birlikte e, soruşturma ile alakalı çok önemli gelişmeler oldu. Biz buraya e, meslektaşlarımla beraber e, itiraz dilekçesini sunmak üzere toplandık ve biraz sonra itirazımızı yapacağız. E, öncelikle bu aşamaya kadar destek veren meslektaşlarıma, burada olmak isteyip de olamayan ve fiili olarak olma ihtimali olmayan tüm meslektaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Savcılık e, çok disiplinli, ciddi, samimi ve hızlı e, bir soruşturma yürütüyordur. Soruşturma e, derinleştirilmiştir. O yüzden savcılığa ve e, jandarmamıza teşekkür ediyorum. Dosya kapsamında yeni bilgi ve belgelere ulaşılmış. Olayın sıcaklığından biraz uzaklaşılmış. Maktulün profiline yönelik çok önemli detaylar vardır. Bunların bir kısmı kamuoyuyla paylaşılacak niteliktedir, bir kısmı değildir. Ama biz e, bu süreçte itirazımızı yapacağız. E, bu süreci e, kolektif bir hukuk ekibiyle müştereken takip edeceğiz. Burada görmüş olduğunuz arkadaşlar bu sürece e, şu ana kadar ve bundan sonra destek verecek olan arkadaşlardır.
Dosyaya yeni bilgi ve belgeler eklendi. Ee, bu durum bize müvekkilimizin tek mağdur olmadığını gösterdi. Maktulün şiddet ve eziyetine maruz kalan başka bir kadın daha olduğu ortaya çıktı. Ee, Ahmet Bey de zaten ifade etti. Soruşturmanın kapsamı genişliyor. Bu yeni giren belgeler de içimizi acıtmaya devam ediyor maalesef. Ee, Antalya Cumhuriyet Başsavcılığımız zaten soruşturmayı etkili bir biçimde yürütmektedir. Ee, bu aşamada başka söyleyeceğimiz bir şey yok. Teşekkür ederiz.
Silahlı tehditten ceza aldı. İki tane davada sanık olarak yargılandı. Bu vakayı işlediği anda dahi üç, e, dava dışı bir hanımefendinin koruma kararı olmasına rağmen e, bu işlemi işlemiştir. E, maktulün profili bu olayın aydınlatılmasında çok önemlidir. Melek Hanım'la görüştük. Daha iyi. Dün hastane kontrolleri yapıldı. Tomografisi çekildi. Daha e, yeni yeni kendine geliyor. Çocukları gayet iyi. Teyzesi, anneannesi ve dedesi bakıyor. Gayet sağlıklılar. Çocuklarla da bütün arkadaşlarımla birlikte e, sistematik bir şekilde iletişim halindeyiz. Sağlığını da kontrol ediyoruz. Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüz çocukların rehabilitasyonuyla alakalı ilgililer. Devletin tüm kurumları özellikle çocuklar ekseninde çok titiz ve e, önemli çalışmalar yapılıyor. yapılıyor. Durum bu.
Hadi gidelim, şurayı açalım ben.
Sevdim boylu kardeşim dedik sırayla sazana mı geldin? Kurban olduğum Allah'ım, bu kadar çok mu seviyordun? Bu kadar çok mu seviyordun Allah'ım? Üç tane bacısı vardı, bir verdi.
Çıkmayacağım.
Tamam, söyleyeyim komutanım.
Çıkmadan göreceğim, göreceğim. Çıkmadan Bebeğim.
Ya gel. Etme gözü sen.
Hayır.
Gel şuraya.
Oğlum ben onu buradan gitmeden buradan çıkarken ki halini göreceğim ya. Ben ne yapayım hastanedeki halini? Ben burada göreceğim. Burada göreceğim.
Tamam, gidelim arabamıza. Yürü gidelim.
Yapabiliriz diye bakıyorlar. Bilmiyorum.